Ve tilke ni'metun temunnuha aleyye en abbedet beni İsrail. Ve şu başıma kalktığın nimet de, şu başıma kalktığın, seni ben büyüttüm, senin ekmeğini ben verdim, giyeceğini ben giydirdim, benim elimde büyüdün, ben olmasaydım şöyle şöyle olurdun diye başıma kalktığın nimet de temunnuha aleyye, benim başıma kalktığın nimet de en abbedet beni İsrail. İsrail oğullarını köleleştirmenden başka bir şey değildir. Vermiş olduğun her nimetle halkını kendine bağımlı kıldın, bağlı kıldın. Yapmış olduğun her yardımla halkın sana bağımlı hale geldi. Onları köleleştirdin. Duyarsızlaştırdın. Önemli bir mesaj veriyor. Toplumsal bir mesaj veriyor. Bundan dolayı zalimler, zalimler diyor selef, zalim iktidarlar, zalim yöneticiler kendi halkının ayakları üzerinde durmasını, istidat ve kabiliyet sahibi olmasını, bilgiye ulaşmasını istemezler. Hep kendilerine bağımlı olacak bir şekilde sistemi kurarlar. Sistemi nasıl kurarlar? Firavun'un sisteme, Firavun'a bağımlı olacak bir sistem kurarlar ki yapılan her yardım Firavun'un hanesine bir artı olarak yazılsın. Konfüçyüs bundan dolayı güzel söylüyor. Halkınıza diyor, balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretin diyor. Firavun balık tutmayı hiç öğretmemiştir halkına, yani İsrailoğullarına. Hep neyi öğretmiştir? Balık yemeyi. Ama Firavun verirse yiyecekler. Bu anlayış bugüne hep böyle gibi geliyor. Hep böyle yardımlarla halklar böyle uyutuluyor.